Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben yorumlarda çok yazmışsınız arkadaşlar. İstemişsiniz. Bayağı zorladınız beni artık. Titanic ikincisini göster, altını göster diye. Onun için Titanic Part 2'yi çekiyorum arkadaşlar. Bu arada başlamadan önce videoya like atmayı, abone olmayı ve atmayı unutmayın. Bu desteklerle bizim kanalımızı büyütebilirsiniz ve daha çok içerik gelebilir. O zaman başlayış. Ağır çekimde ben yapıyorum bu arada. Evet arkadaşlar, diğer videoda öldürdüğümüz şeyler. Normalde Evet arkadaşlar, bu ikinci yerimiz. Evet arkadaşlar, buradan bir <clears throat> şeyimizi alalım hemen yumurta olarak. Yumurta yazıyorum arkadaşlar burada. Yum yazıyorum, bir diyor. Hemen domuzumuzu. Ve herkesin en sevdiği şey yapıyorum. Yumurta. Herkesin en sevdiği şey bu. Hadi bakalım, şansa yumurta çıktı mı Titanic'te? Evet, çıkmamış. Atayım arkadaşlar. Öldü lan adam. Selamun aleyküm aslan. Ben yüzme bilmiyorum bu arada. Yüzüm gözü. Ben denize atmıyorum ki ne. İyilik yap, denize atma demişler. At demişler arasında da. Ses çıkarma komik oluyor ya. Tamam, şimdi. Titanic akşam buzdağını görünce arkadaşlarımız. Ya bir şey yok Barış ya. Ne olacak sanki buzda Titanic'e mi çarpacak? Evet ya. Evet. Şimdi kulağınız çınlayacak arkadaşlar. Şurada. Dur. Daha çok çınladı. Arkadaşlar çok bazen sesini duyuyor mu? Çok kötü. Arkadaşlar. Çaydı. Arkadaşlar şimdi yorumlara ne yazmışsınız? Şimdi göster. İçini göster. İçini göster. İçini göster. İçini göster. Tamam anladık be. İçi nerede? Pıştı pıştı pıştı. Evet. Bu nasıl bir iş dersiniz? Evet. Det. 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 Det.
Dit, dit. Evet yapacağız arkadaşlar. Bu video yapacağız. Bu video. Bu video yapmak için bunu beklerim bu arada. Bismillahirrahmanirrahim. FBI. Çiçek koyarız içine. Bak bu çiçek. Karibaba. Kapara kapara kapara. Yok caypara. Caypara diye yazılan İngilizce'de kapara. Evet arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar. Hemen şuradan. Evet. Ne unuttuk? Ne unuttuk? Ne unuttuk? Ne unuttuk? Bunu at. Evet, şu an bugün video çok uzun olacak çünkü şu an çalışamıyoruz. Çünkü zor. Zor. Aklıma o video geldi. Hasan abi. <laughs> Evet. Böyle mi koyayım? Diğer türlü mü koyayım? Bu da mantıklı. 18, 19, 20, 21. 1, 2, 3, 4. Kolaysa söyle. Karanfil. Kazım. İnazım. Su yok. Dünyanın en karışık yemek yeri. Şimdi bak buradan böyle giriyorsun. Kafa oh diyorsun. Sonra oh diyorsun. Sonra gidemiyorsun. Evet arkadaşlar. Bak şimdi. Böyle bir yemek Titanic'te. Align diye söylüyorum. Align. Lion. Kazım. İnazım. Arkadaşlar bu arada bu sesi ağzımla yapıyorum. Efekt koymuyorum onu söylemesi. Oh! Game over. Tabii o nasıl bir laftır be yani. Korktum yani sizin yüzünüzden. He? Evet korktum. Bayağı korktum arkadaşlar. Arkadaşlar korktum, ben gidiyorum. Abarttınız siz de.
Evet arkadaşlar. Konuşmalar yüzünden ne diyeceğimi unuttum. Ama kendi konuşmalarım yüzünden. Ne yapacaktım ben? Ne yapacaktım? Ben şimdi hatırladım. Hatırladım. Bu 1, bu 2, bu 3, 4, bu 5. Ortaya delik aç. Kapı koy. Kapı 11 açık. Buraya espri yaptım. Kapı 11 diye bir numara inşallah yoktur değil mi? İnşallah. Pardon yoktur. İnşallah. Tövbe tövbe, ben tabela mı koyuyor? Tabelaya hemen ben ne yazacağımı biliyorum. Aha! Ben tabelaya ne yazacağımı çok iyi biliyorum. <laughs> Bu işten olan. Ne? Yemek. İyi. Kim bu sesi çok seviyor? Squeak sesi. Seni kırmamıştık. Moy moy. Evet. Ne yaptınız ya? Ah başımıza gelenler. Tayfadan tayfa değil şu an burada. Dit dit. Aza git. Abi neden tam ya? E D D D D. Kırmızı böyle ya kadar ya. <laughs> Hiç. Ayıp da. Ben nasıl gireceğim buradan? Bir düşünceni sokmuyor. Bence oralara fener koymak mantıklı. Fenerli bir yer. De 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 de. De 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 de. De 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 de. Şimdi yazıyorum buraya arkadaşlar. K P Kapıyı mi? K Kapi tavil. Sen ne diyorsun? Ben diyorum ki kapi İptal. Kapi çünkü o kapi ba tamam. Ama böyle olmaz arkadaşlar. Kaparayı sevenler için <laughs> kolonya keskin çıktı. Abi şey yazın da şeker dünyası mı olacak? Yok Brawl Stars yazın bak. Brawl 9 Brawl Stars. Oha lan. Barış. Abi Barış Akarsu mu? T Zuba mı? Çektiğim oyunları ben ne? Tin yok. Merhaba, iyi akşamlar canım benim ya da ben de seni çok seviyorum, çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Ne yazdım lan ben oraya? Bak bak güzel. Zar zor bak. Lan silinmiyor.
Tabela. Ben ne yazacaktım ki? Hele restoran değil mi? Restoran. Res. Tamam mı? Res. Yazıyor. He. T. T. Rant. Restoran mı? Restoran değil mi lan o? Restoran işte ya. Böyle adam olacaksın oğlum. Ben neden böyle komik arada şeyler yapıyorum? Seviyorum. Hala yapıyoruz. <laughs> Zor. Böyle şimdi bunu koyacağız. Buraya çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Barış sakin ol. Ama arkadaşlar bak ben video özellikle sinirlerim çok kötü oluyor. Çünkü sinirlendim abi ne sinirlendim? Güzel video işte. Onun için dersiniz, onun için ben hemen hiç sinirlenmeden videomu devam ediyorum. Ya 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 değil oğlum onu kırmayacaksın ya. Lan kırmayacağım onu. Ben sinirlenme. Vay ya. <clears throat> Arada öyle oluyor, tıkanıyor. Deniz akıtlı onun için. Arkadaşlar sıkıntı yok. Esi bastı. Pıştı. Pıştı. Bunu koy, bunu koy. Ocak, ocak, ocak. Çiçek, çiçek, çiçek. Çiçek, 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 çiçek. Çok güzel adam arkadaş, arkadaş, arkadaş. Ben neden bu kadar gıcık olmaya çalışıyorum şu an? Çok güzel olmadı mı lan? Uf. Just it up and be on us. Şöyle bir tane gül gelse. Where people up the just remember the left things. Mariona, Mariona. Ah, di. Bunu yapmaktan sıkılanlar varsa da atlasın. Sıkılmayanın da like'lasın. Daha koymuyorum oraya. Beleş lan zaten. Ben beleş. Abone ol gitsin bitsin. Bak kesin bir gün oraya. <gasps> Geçti bu. Gerçekten geçti bu.
Bak. Geldi. Oraya gelmesem ben videoyu bitirmiyorum. Hadi bak. Nasıl adamım biliyorum. Arkadaşlar yoruma yazmışsınız. İçini lütfen göster abi diye. İçi böyle. Yapmadım, belki bir üst kat koyarım böyle. Üst kat böyle arkadaşlar. Evet. Çok güzel yaptık. Güzeldi. Dışarısı da böyle. Uf. Diğer videoda yapmıştık. Stop yapacağız. Bak 1, 2, 3. Evet orada kırmayayım valla. Onlar ve adları mı? Adları belki olmayabilir. Çok Evet arkadaşlar, bu Titanic'imizden güzel bir içi oldu. Bu videomuzu devam edebilecek. Evet arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. <laughs> Kapat. Bayış. Bayış kapat neden? Ya gene arkadaşlar diğer videodaki gibi geldik. Bay ben gideyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar.